Gel. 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 Gel oğlum. Korona. Gel. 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 Korona. Gel oğlum. Gel. Korona. Ha. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Haydi korona.
Haydi yürü.
Hadi oğlum.
Haydi koronavirüsü. Haydi. Haydi oğlum. Haydi. Haydi. Bas. Haydi. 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 Oğlum. Bas. Haydi. Haydi. Bas. Bas haydi. Haydi.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi. Haydi. Haydi oğlum. Haydi. Haydi. Haydi oğlum.
Hı? Şövalye
Tamam, hadi canım. on yıldır boğacılıkla uğraşıyorum. Ee, amacımız en güzel arenalarda ince şampiyonluklar elde etmek. Ee, bizden önceki nesillerimizin e, bizlere emanet etmiş olduğu bu boğacılık e, Geleneğini biz de en güzel şekilde sürdürme niyetindeyiz. Elimizden geleni en güzel şekilde yapacağımıza inanıyorum. Boğamız dört yaşında, yöremizin yerli ırkı. Şu ana kadar henüz hiç meydana çıkmadı. Yalnız çok iddialıyız. Şu andaki gündemde çok aşırı bir yankı uyandıran korona hastalığı sebebiyle ülkemizde, dünyada bayağı bir gündemde. O yüzden de biz de arenalardan kendisinden bayağı söz ettireceğine inanıyoruz. Evet, şu anda güreşlere hazırlıyoruz ama henüz meydanımız belli değil. Boğamız ne zaman tam hazır olursa, tam istediğimiz şeylere ulaştığı zaman o zaman imkanlarımız dahilinde en güzel meydanlara çıkarmayı düşünüyoruz. Sadece koşu, yürüyüş şeklinde spora devam ediyoruz. Başladık daha doğrusu. Bunun akabinde ağırlık, işte koşu çalışmaları falan yapacağız. İnşallah e, havalarda müsait olursa sporumuzu en güzel şekilde bitirmeyi düşünüyoruz. E, Halkımız gayet de memnuniyetle karşılıyor. Millet çok hoş, hoşuna gidiyor. Bizim de çok hoşumuza gitti yani. Koronavirüs bu sene Çin'de, Çin'de, Çin'den daha da fazla bir şekilde bütün arenalarda rakiplerine gerçekten çok büyük korku salacaktır.
Bir boğayı ilk başta doğan ayın doğuşundan belli olur diye. Yani ufak yaştayken belli, belli oluyor. Mesela bundan boğa olur diye. Bunu belli bir yaşa kadar normal besi şeklinde yaylalara veriyoruz. Yayladan sonra belli bir yaşa geldikten sonra e, yani normal kendi bebeğimize bakar bir bo- boğaya bakıyoruz. İşte otu olsun, yemi olsun, arpası olsun, saati saatine, dakikası dakikasına bakıyoruz. Genellikle sıcak havalarda takip ederiz. Mesela on gün on beş günlük süreçten sonra ağır bir spor yaparız. Tarla koşarız, boyunculuk çektiririz, taş çektiririz. Yürüyüş, rampa, koşu. Böyle devam eder yani. Evet, koronavirüsü ülkemizde yok diyenler yalan söylüyor. Ülkemizde koronavirüsü diye bir hastalık var. Biz de bunu yakından takip ediyoruz. Ee, böyle bir şey var mı diye. Ee, İsmail abimin de boğasının ismi yoktu. Ben de dedim İsmail abi böyle bir şey var. Bunun adını takalım. O da dedi olabilir, uygun gördü. <laughs> Ben de kendisine teşekkür ediyorum. Adını koronavirüsü olarak taktık. Rakipler, rakiplerine korku salıyor.
Boğamız dağa çıktıktan tahmini bir on gün sonra boğamız gece ağıldan kaçarak kayboldu. Kaybolan boğamızı çeşitli imkanlar dahilinde dronlarla, jandarma köpekleriyle, arkadaşlarımız sayesinde aradık. yirmi bir gün geçti, boğamızı bulamadık. Boğamızı yirmi ikinci günü kendisi e, nasıl olduysa yalnız başına çıkıp yaylaya geldi. O anda işte oradaki kendi şeyimize bir anda ortaya çıkmasıyla adı koronavirüsü adını aldı. Gel oğlum, oğlum, oy babanın oğlu, o babanın oğlu, korona. Adamdır adam, ha korona, oğlum.
Maşallah.